Çok değerli Kanal elli altı izleyenleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Malum kış döneminde üst solunum yolları enfeksiyonlarında belirgin bir artış gözlenmektedir. Bütün Türkiye'mizde maalesef bu tür dalgalanmalar oluyor. Bizler Siirt ilinde özellikle ocağın ilk haftasında e, gribal enfeksiyonlarda ciddi bir artış gözlemlendi. Yaklaşık e, iki bin altı yüz vakamız oluyordu günde acile başvurularda. Bu önceki haftalara göre bir yüzde otuzluk artışa tekabül ediyordu. Yalnız ocağın ikinci haftasıyla birlikte vaka sayılarımız, yani acile başvuru vaka sayılarımız iki bin yüzlere kadar geriledi. Bir direnç, bir kırılma, e, dirençli bir kırılma bekliyoruz. Aynı zamanda okulların da bu cuma kapanacak olması nedeniyle vakalarda belirgin bir azalma olacaktır. Tabii bizim vatandaşlara söylememiz gereken bu işle nasıl mücadele etmeliyiz, nasıl korunmalıyız? Malum bu tür e, hastalıklar bulaşıcı hastalıklar ve etkenleri virüsler, bakteriler. Bulaşıcı hastalıklardan korunmanın en iyi yolu kişisel önlemlerdir. Öncelikle kişi ve hasta olduğunu düşünen kişi toplumda mutlaka maskeyle gezmelidir. Hapşurduğunda ellerini mutlaka yıkamalıdır. Ateşi, öksürüğü varsa kalabalık ortamlara girmemelidir. Öğrencilerimizi okula göndermemekte fayda var. Yaşlılarımızın, öksüren, aksıran e, vatandaşlarımızın camiye gitmemelerinde fayda var. Tüm koruyucu önlemleri yerine getirdiğimizde emin olun ki yüzde otuz, yüzde kırklara varan bir düşüş yaşamaktayız. Bu tür semptomlar başladığında en yakın sağlık kuruluşuna mutlaka gitmekte fayda var. Çünkü bazı virütik enfeksiyonlarda e, klinik bulguların başlamasının ilk üç gününde tedaviye başlanıldığı takdirde çok güzel iyileşmeler kaydetmekteyiz. Yoksa vatandaşın dediği gibi o bir aydır, iki aydır geçmeyen klinik bulguları sıklıkla dinleyebiliriz. Bizler e, devlet hastanemizin acilinde hiçbir zaman aşırı bir iş yüküyle karşılaşmadık. Yani vatandaşlarımızın e, isteklerine cevap verebildik. üç uzman hekim ve on pratisyen hekimle yirmi dört saat boyunca sürekli hizmetteydik. Servislerimizde yatak doluluk oranlarımız yüzde altmış altmış beşlerde, hiçbir zaman yüzde doksanı doksan beşi bulmadı. Yoğun bakımlarda da e, doluluk oranlarımız yüzde yetmişlerde. Özellikle yaşlılar ve bebeklerin bu konuda iyi korunması gerekiyor. Yaşlılarda bu tür enfeksiyonlara yakalandığı takdirde maalesef sonu yoğun bakımla, hatta ölümlere giden e, vakalar gözlemle, gözlemlemekteyiz. Vatandaşlarımızın sorduğu sık sık bir soru var. Bu Covid mi? Hayır, bunlar kesinlikle Covid vakaları değil. E, Türkiye genelinde yapılan incelemelerde de zaten Covid on dokuz varyantı yok denecek kadar muhtemelen kalmadı. Alt gruplar olabilir ama bu da bizim beklediğimiz bir şey. Burada kişinin kendini koruması gerekiyor. Önceliğimiz o. Hepinize saygılar sunuyorum.